Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hangi telefon alacağınıza kesin bir şekilde karar verebileceğimizi düşünüyorum. Her fiyat bandına ayrı ayrı videolar çekiyorum. Bu telefonların hepsini de kendi bütçelerimle alıyorum. Hiçbiri reklam değil. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, videoya kesinlikle like atmayı unutmayalım. Bir sorunuz varsa yorumlarda yazın. Hepsine geri dönüş yapacağım. Gerekiyorsa bütçenizi yazın. Ben hangi telefonu almanız gerekiyor onu da aşağıda yazarım. Arkadaşlar şimdi pahalıdan ucuza doğru gidelim ve bakalım hangi telefonlar alınır. Bizim için önemli olan tabii ki de telefonlarımızın fiyat performans ve aldığımız zaman da uzun ömürlü olması olacaktır. İlk telefonumuzla başlayalım. Bence hala alınabilecek ve kameraya önem veriyorsanız kesinlikle memnun kalacağınız telefonlardan bir tanesi Samsung Galaxy S yirmi dört Fan Edition. altı nokta yedi inç dinamik AMOLED bin seksen iki bin üç yüz kırk ekranı bulunuyor. Full H D Plus bir telefon, üç yüz seksen beş P P I piksel yoğunluğu, yüz yirmi hertz yenileme hızına sahip, yüzde seksen sekizde ekran gövde oranımız var. Arkadaşlar ekran gayet iyi. Renkler canlı, akıcı, parlaklık değerleri güzel. Oyun oynarken, film, video izlerken, ekranla ilgili her şeyi yaparken kesinlikle keyif veriyor. Bu telefonun ekranı ile ilgili bir tane eksi yorumun var mı dersen o birazcık ekran parlaklığının düşük oldu. Ama o da açıkçası çok kendini böyle gözünü rahatsız edecek şekilde düşük kalmıyor. İdare ediyor çoğu yerde. O yüzden ekranını beğeniyorum. Pil kısmında dört bin yedi yüz miliamper pilimiz yirmi beş watt'a kadar hızlı şarjı destekliyor. Gönül isterdi ki minimum kırk beş watt olsun ama burada yirmi beş watt'ı tercih etmişler. Pili bir günü çıkartıyor ama çok fazla oyun oynuyorsanız ve çok fazla sosyal medyada hücresel veri kullanarak geziyorsanız bir günü zor çıkartabilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. İşlemci kısmında Samsung'un Exynos iki bin dört yüz E işlemcisi var. üç nokta bir gigahertz'e kadar çıkabilen on çekirdek dört nanometre bir işlemci. sekiz gigabayt RAM'imiz bulunuyor. Arkadaşlar telefon işlemcisi gayet iyi. Oyunları hızlı açıyor, oyunlara hızlı giriyor, uygulamalara hızlı giriyor. İşlemcinin performansını gerçekten beğendim. Uzun ömürlü de bir işlemci olacağını düşünüyorum. Birçok da yapay zeka özelliğini destekliyor. Özellikle Samsung'un kendi işlemcisi olduğu için ben dört yıldan önce güncellemeyi de keseceklerini düşünmüyorum. Ama üçüncü yıldan sonra sekiz gigabayt RAM'in nasıl etki ettiğini hep beraber gözlemleyeceğiz. Oyun oynarken biraz ısınıyor. Özellikle yirminci dakikadan sonra telefonla oyun oynarken gerçekten elinizdeyken evet bu telefon ısındı diyorsunuz. Fakat onun haricinde işlemciyle ilgili yapacağım eksi bir yorum bulunmuyor. Kamera kısmında elli megapiksel bir nokta sekiz diyaframa sahip birinci kamera, ikinci kameramız on iki megapiksel iki nokta iki diyafram değerine sahip. Üçüncü kameramızda sekiz megapiksel iki nokta dört diyafram değerine sahip. Ön kameramızda on megapiksel iki nokta dört diyafram değerine sahip. sekiz K'ya kadar video çekebiliyorsunuz bu telefonda. Zaten S yirmi dört Fan Edition otuz bin lirayı aşmak istemiyorsanız ve kameraya önem veriyorsanız kesinlikle almanız gereken telefonlardan bir tanesi. Ben alan herkesin kamerasından çok memnun kaldığını duyuyorum. İçerik bile üretirsiniz bu kamerayla. Hem gündüz hem gece performansı gerçekten çok iyi. Düşük ışıkta da iyi işler çıkartıyor. Ön kamera, arka kameranın gündüz video performansı çok güzel. Ayrıca lensler arasındaki geçişleri iyi yapıyor. Zoom performansı gayet yeterli ve mikrofon kalitesini de çok beğeniyorum. Arkadaşlar S yirmi dört Fan Edition otuz bin lirayı geçmeyen ve kameraya öncelik veren, oyundan ziyade kameraya öncelik veren herkesin kesinlikle tercih etmesi gereken telefonlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelelim Honor dört yüz tarafına.
Honor dört yüzde tam bir fiyat performans telefon. Fiyatına göre kamera özellikleri gayet iyi. on iki gigabayt RAM'li versiyonundan bahsediyorum arkadaşlar. Bu telefonu aldığınız zaman kesinlikle on iki RAM'li versiyonu almanız gerektiğini düşünüyorum ben. Gayet fiyat performans bir telefon. iki yüz megapiksel ana kamerayla geliyor. Kameralarını yapay zeka destekliyor. Bu sayede çektiğiniz görüntüler iyileştirilebiliyor. Yapay zeka özelliklerini de kullanabiliyorsunuz. H D hareketli fotoğraflar, yani live photo özelliği var. altı bin miliamper silikon pille birlikte geliyor. Arkadaşlar telefonumuz gerçekten güzel. Ben çöl sarısı renginde gayet beğendim. iki yüz megapiksel kameramız on iki megapiksel kamerayla destekleniyor. Ayrıca elli megapikselde selfie kameranız var. Video performansı, çekim performansı, zoom performansı yapay zeka sayesinde çok daha iyi çıkıyor. Honor dört yüz arkadaşlar yirmi beş bin lirayı aşmadan hem telefonla oyun oynuyorsanız hem kameraya önem veriyorsanız kesinlikle tercih etmeniz gereken telefonlardan bir tanesi. Zoom yaptığınız zaman da yapay zeka sayesinde yaptığınız zoom'daki bozulmalar minimuma indiriliyor. Ayrıca A I özellikleri de çok sık şekilde bu telefonda kullanılabiliyor. Düşük ışıkta bile çok iyi portre fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Yani bu telefon aslında kamera kısmını çok fazla tanıtmış ama ekranda da pilde de işlemcide de çok iyi işler çıkartıyorlar. beş bin nit tepe parlaklığa çıkabilen ekranı var. Gerçekten çok parlak bir ekranı var. Her ortamda idare eder. dört yüz altmış P P I iki bin yedi yüz otuz altı bin iki yüz altmış dört çözünürlüğünde gayet iyi değerler. yüz yirmi hertz'de yenileme hızımız var arkadaşlar. altı bin miliamperde silikon batarya ile geliyor. Ayrıca Snapdragon yedi Gen üç işlemci ile birlikte geliyor. on iki gigabayt RAM'li versiyonu satın aldığınız zaman kesinlikle hem rahat rahat oyun oynarsınız hem arkadaşlar ekran gayet kaliteli, akıcı ve canlı olduğu için film, video izleriz. Bir de üstüne oyun oynarken de büyük bir keyif verir çünkü ekran gerçekten çok iyi işler çıkartıyor. Pili de standart kullanıcılar bir günü rahat çıkartır ama çok fazla oyun oynuyorsanız veya çok fazla sosyal medyada geziyorsanız akşam tekrar telefonu şarja takmak zorunda kalabilirsiniz. Güçlü işlemcileri var. Bu yüzden telefonları çok zorlayınca pilleri birazcık hızlı bitebiliyor arkadaşlar. Üçüncü telefonumuz yine bana çok sorduğunuz telefonlardan bir tanesi Samsung Galaxy A elli altı beş G. Bu telefon tamamen uzun ömürlü olsun, abi kamerası kaliteli olsun ve uzun süre güncelleme alsın ve bozulmasın diyorsanız A elli altı beş G'yi kesinlikle tercih edebilirsiniz. yirmi bin liraları aşmadan gayet iyi bir telefon kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. altı nokta yedi inç Super AMOLED bin seksen iki bin üç yüz kırk çözünürlüğünde ekranı bulunuyor. üç yüz seksen beş P P I piksel yoğunluğuna sahip, yüz yirmi hertz'de yenileme hızı var arkadaşlar. yüzde seksen sekiz ekran gövde oranımız bulunuyor. Ben ekranı gayet beğendim. Renkler güzel, akıcı, canlı. Parlaklık değeri biraz daha yüksek olabilirdi. Fakat şu fiyat bandında yine kullanabileceğiniz iyi kaliteli ekranlardan bir tanesi. Birçok yerde sizi kurtarır. Ayrıca uzun zaman boyunca da ekran çözünürlüğünün yeterli olacağını düşünüyorum. Pilimiz beş bin miliamper, bir günü rahat çıkartabiliyorsunuz. kırk beş watt'a kadar hızlı şarjı destekliyor. Yani açıkçası kırk beş watt burada var. S yirmi dört Fan Edition'da yok. O birazcık farklı olmuş gerçekten ama beş bin miliamper olması da bence güzel. Çok fazla oyun oynuyorsanız bile ben açıkçası akşama kadar telefonunuzu idare edeceğini düşünüyorum. Ama yine de direkt olarak oyun oynama odaklı bir pili yok, haberiniz olsun. Exynos on beş seksen Samsung'un kendi işlemcisi var. iki nokta dokuz gigahertz'e kadar çıkabiliyor. sekiz çekirdek dört nanometre bir işlemci.
sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altıda depolamaya sahip. Ben açıkçası işlemcinin performansını gerçekten beğeniyorum. Yani baktığınız zaman tam olarak amacına hizmet eden bir işlemcisi var arkadaşlar. Sizi yormaz. Uzun zaman boyunca güncelleme alır. Bu telefonda dört yıl çok rahat idare edeceğini düşünüyorum. Ama dördüncü yıldan sonra gelen güncellemelerle birlikte performansına tabii ki bakacağız. Uygulamaları, açış hızları, oyunlardaki performansları gayet iyi. Direkt olarak oyun odaklı bir telefon değil. Dediğim gibi olabildiğince uzun ömürlü kullanmayı düşündüğünüz bir telefon olması gerekiyor. Ama burada değişiklikler olabilir tabii. İlerleyen zamanlarda gelen güncellemeyle oyunlardaki F P S kısıtları kalkarsa ben yine tekrardan video çekerim. P U B G'de doksan F P S sabit alabiliyorsunuz ama diğer oyunlarda özellikle Diablo'da altmış F P S'e kadar zor çıkıyor. Çünkü orada bir sınır bulunuyor. Kamera kısmına bakacak olursak elli megapiksel bir sekiz diyaframa sahip birinci kamera, ikinci kameramız on iki megapiksel iki nokta iki diyafram değerine sahip, üçüncü kameramız beş megapiksel iki nokta dört diyafram değerine sahip, ön kameramız da on iki megapiksel iki nokta iki diyafram değerine sahip. Arkadaşlar hem ön hem arka kamerayla çektiğim fotoğraf ve videoları zaten görüyorsunuz. Ben açıkçası beğendim. Kamera performansı gayet yeterli. Yani şu baktığınız zaman fiyatlarda çok çok daha iyi işler başarabiliyor arkadaşlar. Bu fiyat bandında eğer kameraya önem veriyorsanız, uzun ömürlü bir telefon olsun istiyorsanız gayet iyi işler çıkartıyor. Geniş açısı var, zoom yapabiliyorsunuz. Video kalitesi gayet iyi. Mikrofon kalitesini oldukça beğendim. Yani bir telefondan beklediğiniz her şeyi sizler için yerine getiriyor ve uygun fiyatı da bunu sunmuşlar arkadaşlar. Baktığınız zaman ben açıkçası A elli altı beş G'yi her yönüyle gayet beğendim ve fiyat performans bir telefon olduğunu düşünüyorum. Bugün benim anlatacağım telefonlar bu kadar. Bir sorunuz varsa sormayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.